Okullar Yarışıyor'un ödül töreni Salih Tozan Toplantı ve Gösteri Merkezi'nde yapıldı. Törene Vali Vekili Ali Osman İşsen, Belediye Başkan Yardımcısı Yusuf Özenç, Balıkesir Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mahir Alkan, İl Milli Eğitim Müdürü İlhan Aslan, İl Müftüsü Turgut Açari, A K P İl Başkanı Mahmut Poyrazlı, M H P Milletvekili Adayı Rafet Çetinel, kurum ve kuruluş temsilcileri, okul müdürü ve öğretmenleri, yarışmaya katılan okulların öğrencileri ve yakınları katıldı. Törende K R T Genel Müdür Yardımcısı Ayşegül ÖZBAY bir konuşma yaparak yarışma ile ilgili bilgi verdi.
Okullar Yarışıyor programı içeriğiyle, eğitim, içeriğiyle ilgili olarak konuşacak olursak başlıca bir başyapıt. Dünyada sadece ve sadece Karesi Televizyon'da Balıkesir ekseninde dünya değerleriyle buluşan tek bir yarışma programını görmek mümkün. Bu yıl ve geçen yıl, geçen beş yıl değerlendirecek olursak özellikle bu yıl rekor bir bütçeyle bilgi ve kültür ekranlarımızı ödüllendirildi. yetmiş beş bin liralık bir ödül gerek program sırasındaki yayınlarda gerekse bugün gerçekleştireceğimiz ödül töreninde gençlerimize ulaştırıldı.
Genel Müdürümüz Deniz Kemal ÖZBAY, Yusuf Özenç'e teşekkür belgesini sunacak.
Sayın Valim, Sayın Valim adına kabul ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Valim. Çok teşekkür ediyoruz müdürümüze. İrem Saka, Çiçek Kaplan, Nilay Sarıçalı, Kübra Kocaeli, Şener Ersoy, Derya Yılmaz ve Üçüncülük Kupası Okul Müdürümüz Gültekin Tuna. Şimdi ikinci olan okulumuz Atatürk İlköğretim Okulu. Balıkesir Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mahir Alkan'ı sahneye davet ediyorum. Buyurun hocam. Sırayla öğrencilerimizden başlıyoruz. Hocam Gökberk Elmas, Kaan Yalçınkaya, Bahar Ezgi Öztürk, Elif Aroğlan, öğretmenlerimiz Arif Kandemir, Ali Işık ve ikincilik ödülü kupamız Okul Müdürü Mustafa Demiral. Birinci olan okulumuz İlköğretim Okullarında beşinci okullar yarışıyor. iki bin on iki bin on bir İlköğretim Okulları birincisi yirmi üç Nisan İlkokulu öğrencileri. Balıkesir Belediye Başkan Yardımcısı Yusuf Özenç'i sahneye davet ediyorum. Buyurun başkanım. Pınar Yağan, Deniz Kurtay, Hatice Dal ve Esra Baydar, Nur Hayat Filiz, Fatih Aslan, okul müdürümüz Necmettin Işık kupasını alıyor. Alkışlar yirmi üç Nisan İlköğretim Okulu için.